Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar.
Hello everyone and welcome to Emirates Stadium.
Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi tarafların neşesine neşe katıyor. Bizi güzel bir bitirebilecek mi? Büyük şans. Çok az farkla
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
bulunmuş değil. Güzel paslar. Önü açık. Ortayı kafa geliyor. Göz korkutan bir deneme.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Mustafa Hekimoğlu kaleciyle karşı karşıya kalmak için büyük...
Germeyi başardı. İlerliyor. Şut şansı.
There will be
Gol! Beşiktaş'ın golü. Vurucu darbe geldi. Kalite örneği bir gol. Muhteşem vurdu.
the goal scorer for Besiktas, number 91.
Mustafa Hekimoğlu topun gelişini görünce vurması gerektiğini hemen anladı. Vuruş o vuruş.
Suçunu biliyor. Sarı kart. Yerde kalıyor. Canının yandığı çok belli.
Görünüyor. Herkes çok ciddi.
Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. Beşiktaş kazandı. Attıkları tek gol yetti. Hangi açıdan bakılırsa bakılsın güzel bir galibiyetti.
And a quick reminder today, everybody.